Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir uygulamayı tanıtacağım. Bu uygulama sayesinde adım atarak para kazanacağız. Şimdi Play Store'a giriyoruz. Buraya adım para yazıyoruz. En üstte adım para. Tıklayalım. Yükleyelim. Bu adım para sayesinde birçok ürün veya hediye çeki kazanabilirsiniz. Örneğin bir uygulamaya girelim. Evet, uygulamamız, uygulamamız indi. Açıyoruz. Hemen başla diyor. Geç, geç, geç. Evet, geçiyoruz. Üye ol diyor buradan. Buradan arkadaşınızın davet kodunu girerek sıfır virgül on kuruş para kazanabilirsiniz. Buradan Play Store ile Gmail hesabımızı gireceğiz. Evet, giriyoruz. Bu uygulamaya izin vermelisiniz. Evet, benimki otomatikman verdi şu an. Bugünkü adım param. Yukarıda, yukarıda sıfır adım attığım gözüküyor. Eğer yüz adım, iki yüz adım, bin adım, yirmi bin adım falan atarsanız size para veriyor, adım para veriyor. Burada ürünler var. yirmi beş adım paraya Popile falan. Carrefour'dan elli T L, yüz kırk üç adım falan. Hmm, mouse falan var. Kargo ile sizin evinize geliyor eğer alsanız. altmış U C bile var P U B G Mobile'da. Ekmek kızartma makinesi falan işte dört yüz altmış üç T L işte adım para. İşte A yüz birden yirmi beş T L hediye çeki de alabilirsiniz kendinize. Kasiyerin yanına gidip ben hediye çeki kullanmak istiyorum derseniz yeterli olacaktır zaten. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Bir sonraki video için yorumlara yazmayı unutmayınız.